Nasıl? Ben kendini ustacıyım. Nasıl yardım edebilirim?
Merhaba, benim mutfak dolabım bozuldu da gelebilir misiniz? Hemen adres veriyorum. Gelecek bu tamirci, 20 saat bekliyorum.
Geldim.
Ha, geldin mi? Gel, buram bozulmuştu ya. Burayı tamir eder misin? Çivileri sıkman gerekiyor. Hiç bilmiyorum. Acıkmıştır. Birazcık ikram edeyim. Bunu soyup hemen bunun içine koyayım. Şimdi acıkmıştır. Hemen götüreyim bunları. Buyurun. Acıkmışsınız diye size meyve tabağı getirdim. Tabii efendim. İşte böyle su doldurdum. Hemen suyu götürüyorum. Al bakalım.
Efendim bitti.
Bitti mi? Tamam. Ücreti kaç lira? Ne?
500 lira.
500 lira. Tamam. Hemen getiriyorum. Buyurun 500 lira. Bye.
Bay bay. Şimdi sen olmuş.
Komşum. Efendim, nasıl yardımcı olabilirim? Peteğim mi bozuldu? Tamam, hemen geliyorum. Adresi ver.
Bozuldu.
Bozuldu. Tamam, hemen geliyorum. Bozulmuş. Gidiyorum, adrese geldim. Merhabalar efendim, ben geldim.
Merhaba.
Ben geldim. Nereniz bozulmuştu?
Burası. Burası.
Ha, orası mı? Burası değilmiş. Tamam, burasıymış. Evet. Efendim, ben hemen tamir yapmaya başlıyorum. Burada takım çantam var. Eyvah, bu bozulmuş. Bunu takmam lazım.
Olmuştur belki.
Yerleştirdim. Şimdi hemen tamire başladım.
Al bakalım.
Aa, çok teşekkür ederim. Ay, mandalina gönderdi bana. Çok severim mandalinayı. Hemen yiyeyim. Neyse. Şimdi biz başlayalım. Önce peteğin neresi bozulmuştu? Burasından başlayalım. Anahtarla şurayı böyle açayım. Anam. Tek elle yapmak çok zor ya bunu. Tamam. Tamamdır. Tamam.
Olmuş mu? Şuraya bakayım. Olmuş. Bir an önce temizlemem lazım. Pislettiğim yerleri. Temizliyorum. Ay mandalina da yiyeyim bari. Of çok güzelmiş. Neyse efendim. Bitti. Ücret 1000 lira.
Çok uğraştırdım. Ben ettim.
Aa, çok teşekkür ederim. Bahşiş de mi verdiniz? Evet.
Hı hı, evet.
Ay tamam. Ben evime gidiyorum o halde. Hoşça kal. Ay gideyim bari ya.
Nasıl gelebilir misin? Adresi veriyorum.
Koltuğunuz bozuldu. Hemen geliyorum. Ay koltuğu bozulmuş. Geliyorum. Evet yaklaştım yaklaştım. Ben geldim. Nereniz bozulmuştu?
Koltuğum.
Koltuğun. Hangi koltuğun?
Var.
Burası mı? Tamam. Koltuğunuzun bu videoları gevşemiş. Tamam hemen takım çantamdan bakmam lazım. Ay peşine de hep düşüyor ya. Önce bir temizlememiz lazım burayı. Temizleyelim sonra şey yaparız tamir.
Acele eder misiniz? Bir yere gideceğim.
Bir yere mi gideceksiniz? Tamam hemen acele ediyorum. Şöyle alt kısma bakıyorum. Şuradan hemen sıkıyorum. Evet çekiçle vuruyorum. Ya bunu kendi de yapabilirdi ama yapamamış demek ki. Takım çantası yokmuş. Öbür üstünü de yapayım. Evet efendim şöyle sağlamlaştırayım üstten. Tamam. Şunu da sıkayım hemen. Tamam. Şimdi hemen temizleyip gideyim. Efendim yaptım. Buranın ücreti 200 lira. 200 lira.
Al.
Ver bakalım. Bakayım var mıymış 200 lira. Bahşiş yok. Neyse tamam. Neyse efendim. Hadi hoşça kal.
Yine tamir olduğunda seni çağıracağım.
Aa çok sevindim tamam. Bana çağırın. Ay, neyse gideyim ben de. Yoruldum ya. Şöyle paralarımı da alayım. Ay gideyim bari.
Merhaba arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.
Hoşça
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.